Sığınılacak başka bir yerimiz var mı? Yardımına sığınılacak olan el-müstean olan Rabbimizdir. Ama insanlar Kur'an'ı umursamıyor. Kur'an'ı bir kenara bırakmış. Arzu hevasına göre hareket ediyor. Öyle mi değil mi amca? Şimdi bu gençlere ben baktığım zaman evlilikleri zorlaşmış. Adam evlenemiyor. Bir yuva kuramıyor. Öyle mi değil mi abi? Yalandır. Peki bir şey söyleyeceğim. Çok özür diliyorum. İnsanlar burada Rabbim bizi affetsin. Zinaya teşvik yok mu kardeşim? Harama teşvik yok mu kardeşim? Ben bunu genel olarak söylüyorum. Bir baba bile çocukların ailesinin arasında hak ile hükmedilmediği takdirde o baba dışlanır. Ve bugün bu sistem de dışlanıyor. Kimse kusura bakmasın. Bazı insanlar korkularından ses etmiyor ama Allah Kur'an'da bize haber ediyor. Kim şeytanı dost edinirse şeytan onu cehenneme sürükleyecek. Onun dostudur, birlikte cehenneme atılacak. Peki biz kendimize kimi dost edindik? Biz önce ona bakacağız. Hani İbrahim Aleyhisselam Allah'ı kendine dost edindi. Öyle mi değil mi abi? Ona sığındı çünkü sığınacak başka bir yerimiz yok. Amca vallahi kızlar hepsi bu televizyonlarda onlara özeniyor. Nauzubillah. Onlara özeniyor. Yani çok özür diliyorum. Alemlerin Rabbi olan Allah bize Kur'an'da diyor. Gerdanınıza kadar örtün. Peki anne baba görevini yapıyor mu bu konuda? Öyle mi değil mi amca? Ben sana soruyorum amca, sen de biliyorsun. Sen de bir şey söyle.
Dinliyorum seni ya.
Kötü bir şey, Allah rızası için kötü bir şey demişim.
Seni dinliyoruz.
He. Şimdi bugün alemlerin Rabbi olan Allah Kur'an'da bize haber ediyor. Diyor ki ben bütün günahları bağışlayan, günahları örten, günahların kötü akıbetinden kulu koruyan El-Gafur, kullarına karşı çok merhametli olan Rahim'im. Rabbimiz bizim annemizden bize karşı daha çok şefkatlidir. Bundan şüphesi olanlar varsa çıksın söylesin. Peki Rabbimiz bizi bu kadar sevmiş, bize bu kadar değer vermiş, bizi üstün kılmış. Niye o zaman biz Rabbimizi yüceltmiyoruz? Neden biz Rabbimize itaat etmiyoruz abi? Allah Kur'an'da bunu da bize haber ediyor. O yurtlarından çıkaranların sebebi neydi amca bugün cezaevine atılanlar, bugün zulme uğrayanlar? Rabbimiz Allah'tır dediklerinden dolayı. Ve Allah bunu haber ediyor bize. Allah'a şüphesiz ki Allah'ın kendisine yardım edenlere Allah da yardım edecektir. Çünkü Allah güç kuvvet sahibi olan El-Kavi, izzet sahibi her şeyi mağlup eden El-Aziz'dir. Bugün Allah'ın ayetleriyle uğraşmasınlar. Allah'ın ayetlerini etkisiz geçersiz kılmak için mücadele etmesinler. Bunlar ateşe atılacak. Bizim yolumuz bellidir. İnsanların varacağı değer bellidir. Kimse ölümden kaçamaz. Rabbimiz Kur'an'da bizi helal bir rızıkla rızıklandırmış ama biz o helal rızıkı bazen haram ediyoruz. Peki nasıl haram ediyoruz? Korkarak, tırsarak, sağa sola giderek. Bugün insanlarımız bankayda olmasa iş yapamaz hale gelmiş. Yani bank olmasa adam çalışamıyor ha. Peki biz burada kimi zengin ediyoruz? Kime yardaklık ediyoruz? Abi insanlar hakka dönecek. Başka çare yok. Bu fitne fesadın hepsi açık ve ne söylüyorum hak ile hükmedilmediği takdirde. Şimdi açık bir şey söyleyeyim. Mutlak hakimiyet egemenliğin sahibi, mülkünde dilediği gibi tasarruf eden el-melik olan Rabbimiz, hak ve hakikatin kaynağı olan el-hak olan Rabbimiz yücelerin en yücesidir. Biz önce Rabbimizi tanıyalım. Biz dünyaya ne için gönderilmişiz onu bilelim. Şeytanla biz şu an bir savaştayız. Hak ve batılın savaşıdır. Rabbimiz bunu kesinlikle açıklamış. Allah ayetlerini sağlamlaştırmış, muhkem kılmış. Vallahi bu kafirler yenilecek ve ateşe atılacaklar. Bundan da şüpheniz olmasın. Allah Kur'an'da bize diyor. Kimseden korkmayın. Ali Veli'den değil, şeytandan değil, yöneticilerden değil. Korkacaksanız yalnız benden korkun. Çünkü kıyamet günü Bizi onun azabından kurtaracak kimse yok. Varsa söyleyin. Hadi belki bir de şöyle bir şey var. Delil olarak biz Kur'an'ı delil görüyoruz. Değil mi? Hani bize nur hidayettir. İnanan müminlere dost doğru yolu belirliyor, müjdeliyor. Yani ne yapman gerektiğini, anne babanla nasıl konuşman gerektiğini, anne baba öf bile dememen gerektiğini sana söylüyor. Yalan söylemeyeceksin kardeşim. Adil şahit olacaksın. E peki bu var mı? Vallahi bugün iki kardeş birbirlerinin malına gözü dikiyor ya. Dikmiyor mu abi? Vallahi bugün iki kardeş birbirlerini kıskanıyor. Neden? Çünkü ilimden habersizdir. Allah'ın bize ihsanı ve lütfuyla lütufta bulunduğu o ayetlere aşık olmamak elde mi? Allah rızası için bir bana söyleyin. Hadi hadi bu ülkeyi yönetenler veya dünyayı yönetmeye çalışanlar hadi iki tane ayet getirsinler. Hadi, hadi getirsinler. Getirebilir mi amca? Bu Kur'an korunuyor. Bu Kur'an'da bak Allah Kur'an'da bize haber ediyor. Diyor ki hamd kuluna Kur'an'ı indiren, onda eğrilik ve çarpıklık kılmayan Allah'adır. E peki biz Kur'an'ı okumadan nasıl bunları bileceğiz abi? Rabbimizi nasıl tanıyacağız?